Merhaba Tamindir takipçileri, bu videomuzda Excalibur'un G yedi yüz seksen isimli yepyeni çıkarmış olduğu oyuncu dizüstü bilgisayarını yakından inceliyoruz. Sevgili arkadaşlar, Excalibur G yedi yüz seksen için sizlere oyuncu dizüstü bilgisayarı dedim. Ancak bu oyuncu dizüstü bilgisayarı aynı zamanda mühendisler, tasarımcılar ve bizler gibi performansa dayalı video montajı gibi işlerle ilgilenen kullanıcılar için de oldukça ideal bir model olarak karşımıza çıkıyor. Aynı diğer Excalibur modellerinde olduğu gibi Excalibur G yedi yüz sekseni de casper nokta com nokta tr üzerine giderek kendiniz konfigürasyonunu yaparak ve tam bir iş günü içerisinde kargo fırsatından faydalanarak yaklaşık kargoyu da işin içine koyunca üç gün içerisinde sahip olabiliyorsunuz sevgili dostlar, ki bununla alakalı bir deneyim videosunu geçtiğimiz aylarda sizlerle paylaşmıştım. Şimdi G yedi yüz seksen hakkında şunu söyleyebilirim. Diğer Excalibur modelleri gibi sizin hayal ettiğiniz model, işlemci, ekran kartı, hard disk ve buna benzer detaylar neyse buna göre bir şekillenen fiyata sahip bu dizüstü oyuncu bilgisayarı. Elimdeki model biraz pahalı tabii ki. Çünkü gırtlak dolu modeli diyebilirim sizlere. Grafik kartıyla başlayabiliriz ya da işlemcisiyle başlayabiliriz bu cihazı sizlere anlatmaya. Ancak ben şu anda işlemciden devam etmek istiyorum. Çünkü bu dizüstü oyuncu bilgisayarının içerisinde Intel'in onuncu nesil i beş ve i yedi modelleri kullanılmış durumda işlemci olarak. Detaylarına baktığımızda bu işlemci modellerinin i beş on bin üç yüz H modeli, i yedide ise on bin yedi yüz elli H modelini görüyoruz. Bu noktada Excalibur G yedi yüz seksenin aslında işlemci performansı olarak güncel bir donanım ile geldiğini söylemek mümkün. Ve bu işlemcilerin de performansının çok çok yerinde olduğunu da ve beni de memnun ettiğini sizlere aktarabilirim. Aynı şekilde ekran kartına doğru devam ettiğimizde işte burada özellikle videonun başında söylediğim gibi oyuncular ya da tasarımcılar için en önemli nokta diyebilirim sizlere ekran kartı tarafı için ve cihazda üç farklı ekran kartı seçeneği bulunuyor. Tabii siz satın alırken bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Neye göre? Kesenize göre. Baktığımızda ekran kartı modellerini G T X bin altı yüz elli Ti modelini görüyoruz. G T X bin altı yüz altmış Ti ya da bendeki model olan R T X iki bin altmış modelini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Ben ekran kartı performansı anlamında bu cihazdan çokça memnun kaldım. Hemen hemen açmadığı ya da problem çıkardığı bir oyun olmadı bu cihazın. Çok da beni tatmin etmeyi başardı. Ben genelde bu tarz cihazları test ederken açık söyleyeyim video montajından çok oyuna dayalı testler yapıyorum. Çünkü vakitsizlikten oyun oynayacak vakit bulamadığım için elime böylesine kuvvetli bir dizüstü bilgisayar ya da bilgisayar geçtiğinde doğrudan ilk hedefim oyun oynamak oluyor. En azından vakiti İşte de böyle birbirine geçirmiş oluyoruz ya, güzel oluyor. Oradan iş yaparken oyun oynamış da oluyorum. Böylelikle oyun hevesimi de almış oluyorum. Elimdeki model dediğim gibi sizlere i yedi işlemci ve R T X iki bin altmış ekran kartı ile donatılmış bir Excalibur G yedi yüz seksen modeli sevgili dostlar. İşlemci tarafından bahsettim sizlere ve bu cihazda işlemcinin de tabii ki desteğiyle birlikte sunulan bir yeni Wi-Fi teknolojisi var arkadaşlar. Intel'in A X iki yüz bir yani Wi-Fi altı teknolojisi ile geliyor bu dizüstü oyuncu bilgisayarı. Bu sayede aslında sizin bir Ethernet'e ihtiyacınız olmadan da Wi-Fi altı destekli bir router ya da modeminiz varsa ve internet altyapınız da iyi ise çok çok iyi bir oyun deneyimine, online oyun deneyimine varabiliyorsunuz. Çünkü eski nesil Wi-Fi'ye göre baktığımızda Wi-Fi altıda yaklaşık yüzde kırklık bir kapsama alanı artışı olduğunu da sizlere aktarmalıyım. RAM tarafına doğru devam edelim isterim. İşlemcileri anlatırken işlemci modellerinin sonunda bazı harflerden sizlere bahsettim az önce. H modellerinin onuncu nesil işlemcilerinin H harfine sahip olan modellerinin desteklemiş olduğu en yüksek RAM bellek kapasitesi olan iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz'lik RAM'ler kullanılıyor G yedi yüz seksen modellerinde ve bu RAM'lerin kapasitelerinde sizler casper nokta com nokta tr üzerinde cihazı satın alırken kendiniz bütçenize ya da hayalinize göre belirleyebiliyorsunuz sevgili dostlar. Bu RAM'lerin kapasitesi tabii ki dediğim gibi sizlerin ihtiyacına göre, ancak elimdeki modelde altmış dört gigabaytlık bir RAM var. Ciddi anlamda güçlü olduğunu bu yönden de sizlere söyleyebilirim. Yani videonun başında ya da ortalarına doğru söylediğim gibi gırtlak dolu bir dizüstü oyuncu bilgisayarına sahibim şu sıralar. O yüzden keyfim yerinde gerçekten. Ve Excalibur bilgisayarlarda son dönemde görmeye alışkın olduğumuz bir şey aslında ekranlarının yetenekleri. Bu cihazda da Excalibur G yedi yüz seksen modelinde de yine bu bilgisayarın ekranı oldukça yetenekli sevgili arkadaşlar. Yüksek yenileme hızının yanı sıra tepkime süreleriyle de dikkat çekiyor Excalibur'un dizüstü oyuncu bilgisayarları. Teknik detaylara doğru ilerleyeceğim ancak burada sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Cihazın casper nokta com nokta tr üzerinde de yazdığı gibi on yedi inçlik bir ekrana sahip olduğu belirtilmiş durumda. Ancak gerçekte baktığımızda bu cihazın ekran büyüklüğü on altı nokta altı inç sevgili dostlar. Yani on altı nokta altıdan on yedi inçe tamamlanmış bir ekran büyüklüğüyle karşı karşıyayız. Burada da böyle bir espriyle konuyu sizlere aktarmak istedim. Tabi burada on beş nokta altı inçlik bir boyuta sahip bu bilgisayarın tam boyutu. Ancak sizlere on yedi inçlik bir deneyim sunmayı başarıyor. Bunu nasıl yapıyor derseniz, görmüş olduğunuz gibi dizüstü oyuncu bilgisayarımızın ekran çerçeveleri ciddi anlamda inceltilmiş durumda ve bu inceltilmiş ekran çerçeveleri sayesinde bizlere on beş nokta altı inçlik bir dizüstü bilgisayar boyutunda on yedi inçlik bir ekran boyutunun deneyimini sunmayı başarıyor Excalibur G yedi yüz seksen. Bu açıdan da oldukça hoşuma gitti. Panelin yapısına birazcık değinelim. I P S L C D bir panel, üç yüz otuz nitlik bir parlaklık var. Full H D çözünürlüğe sahip, yüz kırk dört hertzlik bir yenileme hızına sahip bu ekran ve üç milisaniyede tepkime süresini bünyesinde bulunduruyor.
Keşke bir milisaniye olsaymış tepkime süresi de demeden geçmek istemiyorum. Bilgisayarın ekran performansından memnun kaldım arkadaşlar. Yüksek ışık altındaki stüdyo oldukça aydınlık gördüğünüz üzere herhangi bir görüntüde kalite kaybı, parlaklık kaybı gibi sorunlarla karşılaşmadım bu dizüstü oyuncu bilgisayarında. Zaten oyun oynadığınız ortamda oldukça karanlık ya da loş bir ışığa sahip olacağı için performans anlamında bu cihazın ekranı sizi oldukça tatmin edecektir diye düşünmekteyim. Tabii ısınma sorunu bu tarz bilgisayarlarda ya da ısınma problemi olabilir mi gibi sorular kafanızda oluşabilir. Görmüş olduğunuz üzere arka tarafına konumlandırılmış olan ızgaralar ciddi anlamda bir hava çıkışı sağlıyor sevgili arkadaşlar ve bu güzel hava çıkışlarının yanı sıra Excalibur G yedi yüz seksende turbo termal fan sistemi bulunuyor ve cihazın ne zaman nasıl bir soğutmaya ihtiyacı olduğuna cihaz kendisi karar veriyor sevgili arkadaşlar. Buna göre fanların hızı yükseliyor, alçalıyor ve bu sayede bilgisayardaki ısınma probleminin de önüne geçilmiş oluyor. Tabii bunların siz Excalibur kontrol merkezinden de detaylarını görebiliyorsunuz ne alemde olduğunu. Hem işlemci hem ekran kartı, chipset ve bütün anakartı saran da bir termal soğutma boruları ile bu cihazın ısınma probleminin tamamıyla önüne geçilmiş durumda. Ben herhangi bir ısınma, donma, buna bağlı olarak bir problemle karşılaşmadım Excalibur G yedi yüz seksen modelinde. Excalibur'un ürünlerinde son dönemde görmeye alışkın olduğumuz bir detay olan R G B L E D aydınlatmalardan Excalibur G yedi yüz seksende faydalanmış sevgili arkadaşlar. Tam altmış beş bin yirmi altı adet L E D bulunuyor bu dizüstü oyuncu bilgisayarının klavyesinde. Bu L E D'ler ciddi anlamda güzel bir hava katmış bu cihaza. Oldukça hoşuma gitti arkadaşlar ve Excalibur kontrol merkezinden bu L E D'lerin yanma şeklini, şekillerini, nerede nasıl yansın bunların hepsini istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay olmuş. Mesela bilgisayarı kullanmadığınız zaman herhangi bir şekilde bunu bırakarak ortama güzel bir hava katabiliyorsunuz. Ben böyle bir dalgalı bir orada animasyon seçtim az önce gördüğünüz üzere ve bu sayede şu anda görmüş olduğunuz gibi bir görüntüyü bizlere sunmuş oluyor Excalibur G yedi yüz seksen. Tabii en güzel detaylarından bir tanesi de rakiplerindeki gibi tek bölge R G B aydınlatma değil, üç farklı R G B L E D aydınlatma kullanıyor olması klavyesinde. Bu sayede tabii bu özellikleri de bizlerle buluşturabilmiş oluyor. Excalibur G yedi yüz seksenin metal kasalı yapısını gayet sevdim arkadaşlar. Performansından da benim elimdeki cihaz olarak net bir şekilde söyleyebilirim. Fazlasıyla memnun kaldım ancak diğer konfigürasyon seçeneklerine baktığımda boş bir cihaz değil, oldukça dolu bir cihaz olduğunu da söyleyebilirim. Excalibur G yedi yüz seksenin eğer olur da satın alırsanız sizlere bir aylık oyun pesi de hediye ettiklerinde aktarmak istiyorum. Net bir şekilde söyleyebileceğim bir şey var bu cihaz hakkında. Bugünlerde bir oyuncu dizüstü bilgisayarı arıyorsanız Excalibur G yedi yüz seksen sizin aradığınız ürün olabilir sevgili dostlar. Çünkü fiyatı da size göre belirleniyor. Kalitesi de gayet iyi ve sunmuş olduğu servis imkanları ve muhatap bulabilmenizi de göz önünde bulundurduğumuzda Excalibur G yedi yüz seksen düşünülebilir bir model olarak karşımıza çıkıyor. Siz nasıl buldunuz bu dizüstü oyuncu bilgisayarını? Yorumlara yazmayı, bu videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.